Galatasaray'dan Mario Lemina bombası. Sarı Kırmızılılar merkez orta saha bölgesi için takıma seviye atlatacak düzeyde bir takviye yapılması fikri üzerinde uzlaşı sağladı. Bu doğrultuda çalışmalarına devam eden Galatasaray'ın transfer listesinde birçok önemli isim var. Bunlardan biri de Galatasaray'da kiralık oynadığı dönemde taraftarın sevgilisi olmayı başaran ve Okan Buruk'un da çok istediği Mario Lemina. Premier Lig'de Wolverhampton forması giyen ve gösterdiği performansla parmak ısırtan otuz yaşındaki futbolcu, Galatasaray'da yeniden forma giyme fikrine oldukça sıcak bakıyor. Peki siz Lemina'nın Galatasaray'a dönmesini ister misiniz? Lemina dönsün diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan Breivik hamlesi. Galatasaray, Molde'nin yirmi dört yaşındaki orta saha oyuncusu Emil Breivik'in peşinde. Sarı Kırmızılılar, kaval kemiği kırılan ve üç ay sahalardan uzak kalan genç yeteneği detaylı sağlık kontrollerinin ardından kadrosuna katmayı planlıyor. altı, sekiz ve on numara pozisyonlarında görev yapabilen ve her iki ayağını da etkili kullanan Breivik için kısa süre içinde pazarlık süreci başlatılacak. Güncel piyasa değeri dört milyon euro olan Breivik oyun stiliyle Real Madrid'in ünlü orta sahası Luka Modric'e benzetiliyor. Molde ile Aralık iki bin yirmi beşe kadar kontratı bulunan genç yetenekli anlaşılması halinde Breivik'le beş yıllık sözleşme imzalanacak. Abdülkerim için Galatasaray'a yirmi milyon euro. Galatasaray forması altında iki sezondur müthiş bir performans sergileyen Milli Yıldız Abdülkerim Bardakçı'ya geçen sezon olduğu gibi Suudi kulüplerinden teklif geldi. Arap ekiplerinin otuz yaşındaki oyuncu için yirmi milyon euroyu gözden çıkardığı, başarılı stopere de Galatasaray'da kazandığı ücretin beş katını önerdiği öğrenildi. Şampiyonlar Ligi'ndeki performansıyla transfer piyasasında dikkat çeken Abdülkerim Bardakçı için yönetimin ise şimdilik beklemeyi tercih etti ve tekliflerin olgunlaşmasını beklediği öğrenildi. Galatasaray formasıyla yetmiş yedi maça çıkan Abdülkerim Bardakçı bu maçlarda on gol atıp üç de asist yaptı. Galatasaray'dan Ndidi bombası. Orta sahaya takviye için yoğun temaslara devam eden Galatasaray'ın Leicester City ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Nijeryalı yıldız Ndidi ile bir görüşme yaptığı iddia edildi. yirmi yedi yaşındaki yıldız oyuncunun transferinin gerçekleşmesi halinde Sarı Kırmızılıların kasasından bonservis bedeli çıkmayacak.
Galatasaray yönetiminin Nijeryalı orta sahanın transferi yeşil ışık yakması durumunda kesenin ağzını açmaya hazırlandığı da gelen bilgiler arasında. İngiliz basınında çıkan haberlere göre Galatasaray'ın radarına giren Wilfred Ndidi ile İngiltere Premier Ligi'nden üç takım da ilgileniyor. Güncel piyasa değeri on sekiz milyon euro olan Ndidi'nin bonservis değerlemesi iki bin yirmi bir yazında altmış milyon euroları bulmuştu. Galatasaray'dan Fofana bombası. Orta sahasını güçlendirmek için çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da hedef orta saha rotasyonuna yüksek kalitede bir yıldız eklemek. Fransız basınına göre Galatasaray Monaco'nun yıldız oyuncusu Yusuf Fofana ile ilgileniyor. yirmi sekiz milyon euroluk piyasa değeri bulunan yirmi beş yaşındaki merkez orta saha oyuncusu için Galatasaray'la Monaco temsilcilerinin görüştüğü öne sürüldü. Fofana'nın sözleşmesinin bitmesine bir sene kaldığından Galatasaray'ın bu transferi on beş milyon euro gibi bir bedelle bitirebileceği de gelen bilgiler arasında. Emre Can Galatasaray'a. Galatasaray Bundesliga devi Borussia Dortmund'da forma giyen Türk asıllı yıldız Emre Can için harekete geçti. Takımıyla sözleşmesi iki bin yirmi altı yazında bitecek olan otuz yaşındaki orta sahayla görüşme yapıldığı öğrenildi. Galatasaray Emre Can için şartlarını zorlayacak. Orta saha ve ön libero mevkinde forma giyebilen oyuncu için üç yıllık bir sözleşme teklifinde bulunan Sarı Kırmızılılara Emre Can yeşil ışık yaktı. Sarı Kırmızılılar mali şartlar konusunda oyuncu tarafıyla anlaşırsa Borussia Dortmund'da da transfer için pazarlığa oturacak. Emre Can iki bin on üçte Bayern Münih'ten Bayer Leverkusen'e beş milyon euroya giderken bir yıl sonra on iki milyon euroya Liverpool'un yolunu tutmuştu. iki bin on sekizde bedelsiz gittiği Juventus'tan iki bin yirmide Borussia Dortmund'a yirmi beş milyon euroya transfer olan Emre Can için kariyeri boyunca kırk iki milyon euro bonservis bedeli ödendi. Sarı Kırmızılılar orta sahaya ofansif özellikleri yüksek olan bir futbolcuyu transfer etmek için harekete geçti. Cimbom'un Portekiz ekibi Benfica'da forma giyen Rafa Silva'yı gözüne kestirdiği ortaya çıktı. Yıldız oyuncu geçen sezon on dört gol, dokuz asistle yirmi üç gole katkı vererek dikkatleri üzerine çekmişti. Rafa Silva ile Galatasaray dışında Lazio ve Inter'de yakından ilgileniyor. Sağ ayağını etkili şekilde kullanabilen Silva, forvet arkası, sağ açık ve sol kanatta oynayabiliyor. iki bin on dokuz yılında otuz milyon euro ile en yüksek değerine ulaşan Rafa Silva'nın güncel piyasa değeri ise on sekiz milyon euro.
Galatasaray'dan Vladan Kovacevic hamlesi. Galatasaray aradığı kaleciyi buldu. Sarı Kırmızılılar Polonya ekiplerinden Rakow'da forma giyen Vladan Kovacevic'i transfer listesine aldı. Kadrosunu güçlendirmek için transfer çalışmalarına ara vermeden devam eden Galatasaray, Bosna Hersek basınında yer alan habere göre Vladan Kovacevic ile yakından ilgileniyor. Haberde ismi Benfica ile anılan yirmi altı yaşındaki kalecinin Galatasaray'la anlaştığı aktarıldı. Vladan Kovacevic'in kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılının Haziran ayına kadar devam ediyor. Güncel piyasa değeri yedi milyon euro olan Kovacevic, daha önce Alman devi Bayern Münih'in de gündemine gelmişti. Oyuncuyu ikna eden Galatasaray, Rakow'la da görüşmelerini sürdürüyor. İşte Torreira'nın yeni partneri. Şampiyonlar Ligi'nde iddialı olmak için orta alanı kaliteli bir isimle güçlendirmek isteyen Galatasaray transferde büyük oynuyor. Sarı Kırmızılıların listesinde Nice forması giyen Khéphren Thuram ilk sırada yer alıyor. Torreira'nın yanına yükünü hafifletecek ve orta sahada fark yaratacak bir oyuncu isteyen Okan Buruk, yirmi üç yaşındaki yıldızı listenin başına yazdı. bir doksan ikilik orta saha için önümüzdeki günlerde ilk temasların kurulması bekleniyor. Galatasaray'ın peşine düştüğü Thuram için kesenin ağzını açması gerekecek. Nice kulübü bir yıllık sözleşmesi kalması sebebiyle on beş yirmi milyon euro arasında bir teklif halinde genç oyuncuyu bırakmaya sıcak bakıyor. Piyasası yüksek olan Fransız orta sahanın adı Napoli ve Liverpool gibi devlerle de anılıyor. Orta saha transferine önemli bütçe ayıran Sarı Kırmızılılar Thuram için bu dev ekiplerle savaş verecek. Dünyaca ünlü eski Fransız yıldız Lilian Thuram'ın oğlu olan Khéphren'in güncel piyasa değeri ise otuz beş milyon euro.